Merhaba arkadaşlar. Aslı dikdörtgen şeklindeki bir peçeteyi enine paralel olarak belli bir uzunlukta katlamış. Katlandıktan sonra oluşan alan katlanmadan önceki alanın 5/8'iymiş. Burada kesrimizin paydası 8 olduğu için ben burada tüm alanı 8A olarak seçiyorum. Katlanan alanım yani şu taradığım kısım 8'de 5 olduğu için 8A'nın 5A'sı olacak. Yani buraya 5A, şu alanım da 3A olacaktır. Kenar uzunluklarını alanla orantılı olarak seçebiliriz. Yani 3A'lık alan için şu kenarımızı 3x, geriye kalanı ise 5x olarak seçebiliriz. Yani burada biz 3x'lik kısmı katlamış olduk. Bu da aklımızda dursun. Yine ikinci bir katlama yapıyoruz. Yani peçeteyi tekrar açtık, eski haline getirdik. Daha sonra boyuna paralel olarak katlıyoruz. Katlandıktan sonra oluşan alan eski alanın 3/4'üymüş. Burada da 4'ü kullanıyorum. Yani tüm alana 4B diyorum. Oluşan alanım şu taradığım kısımdır. Burası eğer 3B olursa diğer alanı da B kalacak. Bizim katlama uzunluğumuz aynı. Şurada verilmiş zaten. Aynı uzunlukta tekrar bir katlama yaptık. Yani 3x'lik bir katlama yapıyoruz. Şu kenarımın uzunluğu o zaman 3x olacak. Yine kenarı alanlarla orantılı olarak seçiyorum. B'ye 3x ise 3B'ye yani 3 kat olacak şekilde 9x seçeriz. Sorunun devamında ne yapacağız? Kağıdı tekrar eski haline getireceğiz. Önce enine sonra boyuna aynı işlemi yaparak katlama yapacağız. Şeklimizi çizelim. Şeklimizin uzun kenarı 8x, pardon kısa kenarı 8x, uzun kenarı 12x olacak. Yine 3x'lik katlamalar yapıyoruz. Hem enden hem boydan olacak şekilde. Yani 8x'ten 3x'ini kısaltırsak kısa kenarımızın uzunluğu 5x olacak. 12x'ten de 3x'i çıkarırsak eğer uzun kenarımız bu kez 9x olacaktır. Yani yeni alanımızın kısa kenarı 5x, uzun kenarı 9x. Yeni alanımız buradan ne olur? Çarparsak eğer kısa kenarla uzun kenarı 45x kare olacaktır. Tüm alanımda 8x çarpı 12x'ten 96x karedir. Sorumuz şu: yeni oluşan alanın önceki alana oranı kaç olur? Oran bölmek demektir. Yani bizim burada 45x kareyi 96x kareye bölmemiz lazım. X kareler gitti. 45'i 3'e bölersem 15, 96'yı 3'e bölersem 32. Cevabımız C seçeneğidir. İyi çalışmalar.